Değerli yatırımcılar, Forex ile ilgili birçok sorular geliyor. Öncelikle bu anlatacaklarımdan önce belirtmek istiyorum ki ben Forex kökenli biriyim. Yani bu işe ben de Forex'lerde başlamıştım. O sebeple anlatacağım şeyler tamamen reel gerçeklerden oluşuyor ve ben de bu anlatacaklarımın ne derece doğru olduğunu gayet iyi bilenlerdenim. Öncelikle Forex dediğimiz zaman ikiye ayırmak gerekiyor. Şöyle ki bir, biliyorsunuz Türkiye'de oluşturulmuş, SPK denetimine alınmış ve bir nebze değiştirilmiş, mutanta uğratılmış, global Forex'ten koparılmış Forex tipi. Yani bu Forex'lerde kaldıraç 100 sabit, bütün paralar takas banka yatırılacak ve takas banktan çekilecek şekilde ayarlanmış. Artı kredi kartı gibi araçlarla da yatırım imkanı sağlanmıyor. Buna destek verilmemiş. Bunun dışında teminatları da yurt dışı Forex'lerin çok çok üzerinde tutan şirketler. Yani yurt dışında çok sağlam bildiğimiz birkaç firmada %10 teminat kısıtlaması getirilirken Türkiye'de teminat tutarları, marjin tutarları 20, zaman zaman da değişik açıklama anlarında Yunanistan'daki kriz olayında olduğu gibi %40 civarında teminatı kilitleyen sistemler oluşturulmuş vaziyette. Peki neden buna ihtiyaç duyuluyor? Forex'ler eğer alsattan para kazanıyorlarsa, yani spread ve swap'larla ilerliyorlarsa, bunlardan aldıkları komisyonla para kazanıyorlarsa neden bu tarz zayıflatıcı hareketlere ihtiyaç duymuşlar ve neden bu şekilde yatırımcıları kısıtlama altına almışlar? Bunun ardında yatan sorulara bir nebze değineceğiz şimdi. Öncelikle söylüyorum, bu herhangi bir şekilde bir sektörü kötülemek amaçlı yapılan bir video değildir. Sadece ve sadece yanlış bilgilendirmelerden dolayı, yanlış ve eksik bilgilendirmelerden dolayı kayıba uğrayan yatırımcıları bir nebze bilgilendirmek amacını taşıyor. Aracı kurumlar para kazanamaz hale geldiklerinden beri bu kurumların nasıl kâra geçirileceği kafa yorulmuş bir olaydı Türkiye'de ve çözümü borsayı düzeltmekte bulmadılar. Ne yazık ki borsadaki manipülasyonu kaldırıp standart bir işleyişi yerine oturtmayı görmediler. Onun yerine kanuni tekel yaratmak suretiyle ek gelir kapısı açmaya çalıştılar. Bunu da Forex'lerle sağladılar. Yani aracı kurumlar para etmez hale gelmişti. El değiştirmeleri çok düşük miktarda fiyatlara kadar düşmüştü.
Hani 30 milyonluk firmaların tabelaları tabiri caizse 400-500 bin dolara kadar düşmüştü. Ancak Forex sayesinde bir canlandırma yaşatıldı. Hem bu aracı kurumlar değerlendi hem de onların para kazanma kaynakları oluşturuldu. Peki bu nasıl oluşturuldu? Şimdi bunu anlatalım. Ne demiştik? Forex'ler dünyada değişik şekillerde para kazanabilmektedirler. Ancak Türkiye'de belirli kalıplara alınmış vaziyette. Yani bu kalıpların içindeki Forex'ler nasıl para kazanıyor? Bizim anlattığımız kısım bunları içeriyor. Lütfen diğer büyük global Forex'leri kattığımızı düşünmeyin. Çünkü gerçekten swap'lardan, hatta swap'sız sadece komisyonlardan para kazanan ve ters pozisyonları hedge yapabilen, diğer bankalarda bu pozisyonların tersini satın alabilen büyük şirketler var. Yani risklerini satabilen şirketler var ki Türkiye'de bu yasak. Yani Türk Forex'leri risklerini hiçbir yere devretmiyorlar. Peki nasıl oluşuyor bu olay ve nasıl para kazanıyor Forex'ler? Şimdi onu yavaş yavaş irdeleyerek gidelim. Bu yerli kurumların piyasayı devlet eliyle yaratılan bir monopolistik competition, yani sınırlı sayıda tekel firmasının rekabeti içerisinde çalıştıklarını görüyoruz bir kere. Yani yurt dışından büyük firmalar hiçbir şekilde giremiyor. Çünkü verilen sınırlamalar çok matematiksel gerçeklere uymuyor. Yani Türkiye'de 80 milyon insan yaşıyor. Ancak 80 milyon insanın sadece 250 bini Forex ile ilgileniyor ve bu sayı çok büyük firmaları çekecek kadar büyükçe bir sayı değil. Bunun dışında çok büyük teminatlar istendi lisans için ve bu teminatların döviz bazından verilmesi de engellendi. Yani yurt dışı firma için bütün şartlar olumsuz. Adam gelecek 2011 yılında lisans isteyecek. Ondan diyecekler ki önce 10 milyon dolar, sonra bir 10 milyon dolar daha 20 milyon dolar bir teminat yatırın. Ancak bunu TL olarak yatırın. Ve bütün para yine Takasbank'ta dönsün dolaşsın. İstediğiniz zaman parayı çekemeyin. 6 aylık dilimlerde hesaplar incelendikten sonra para çekin. Tabi cazibesini gittikçe düşürdüler. Bu piyasayı sadece ve sadece Türkiye'de konuşlanmış olan aracı kurumların eline bırakmış oldular. Bu bir operasyon diyebiliriz. Peki bu piyasada bu şirketler nasıl para kazanıyorlar? Demin söylemiştim. Spread ve swaplardan diye görünüyor. Yani siz bir forex yatırımcısı olarak 20 bin dolar bir para yatırdığınızı düşünün. Herhangi bir forex olsun. Buna hani hangi harfi kullansak aslında <laughs> o forex'ten de var. X forex diyeceğim var. Reklam gibi olacak. Filanca forex diyelim. En güzeli bu. Filanca forex'e 20 bin dolarlık bir yatırım yaptık.
Bu filanca Forex'te 100 kaldıraca kadar bir kaldıraç kullanıyoruz. Maksimum kaldıraç 100 ve %20 de teminat kısmı var paramızın. Bunun dışındaki paramızı alışverişte kullanabiliyoruz. Dolayısıyla biz paramızın 4000 dolarını hiçbir şekilde kullanamıyoruz. 20.000 dolar yatırdığımız zaman 16.000 dolarlık bir aktif hareket imkanımız var buna göre. Ve biz burada yaptığımız işlemlerde zaman zaman kazanıyoruz, zaman zaman kaybediyoruz ve her yaptığımız al-satta bir şekil spread ediyoruz. Yani bu 3 pipten başlıyor, 23 pipe kadar ilerleyebiliyor. Hatta geceleri bazen açık pozisyon taşıdığımız pozisyonlar için spread'in açıldığı anları da görüyoruz ki bu aslında kanunen olmaması gereken bir şeydir. Yani ben bir aldığım malın al-sat farkının ne olduğunu bilmek isterim. Benim pozisyonum açık olabilir ama ben bunu diyelim ki 4 pip fark ile aldım. Bunun gece 13 pip fark olup benim paramı yemesini, bitirmesini seyretmek istemiyorum. Bu yani bana mantıklı bir alışveriş gibi gelmiyor. Hayır, bu maalesef engellenmeyen bir durum ve Türk Forex'lerin hepsinde maalesef bunun benzeri durumlar var ve yaşanıyor. Peki bu şekilde başka bir alışveriş yapıyor olsak, diyelim ki araba galerimiz var ve biz bu araba galerisinde Fiat araba satıyoruz örneğin. Düşünebiliyor musunuz ki 30 tane araba alıyorsunuz galeriye ve Fiat'a borçlanıyorsunuz ama Fiat diyor ki biz bu arabaları şimdi sana 10.000 liradan veriyoruz ama gece yarısı 12.000 de olabilir bu fiyat, 13.000 de olabilir. Sen ona göre satışını yap. Yani böyle bir ihtimal düşünebiliyor musunuz? Siz 11.000 liradan sattığınız her arabada gece yarısı aslında 13.000 lira zarara bile 2.000 lira zararla kapatmış olabilirsiniz. Dolayısıyla yapılan işlemin bundan bir farkı yoktur. Yani alınmış bir kontratın fiyatı spread aralığı değiştirilerek değiştirilmiş oluyor. Yani size girdisi fiyat olarak değişmiş oluyor sizin aleyhinize. Bu bir. İki, bütün bunların yanında gecelik bir faiz uygulanıyor ve buna faiz demiyorlar. Başka kelimeler buluyorlar ki halkımızın bir bölümü faize karşı olumsuz görüşte olduğundan dolayı önemli değil. Faiz demeyin, ne derseniz deyin, gecelik alınan bir harç, haraç. Bu şekilde yine sermaye zayıflatılmak suretiyle darbe vurulmaya çalışıyor hesaba. Yine bunun dışında yapılan bir sürü uygulama var ki burada say say bitmeyecek uygulamalar. Baktığınız zaman sermayenin bir şekilde sağlam duruşunu bozmaya yönelik uygulamalar. Bunun altında yatan sebep tek. Aslında Forex'ler hiçbir şekilde spread ve swap'lardan para kazanmıyorlar efendim.
Yani deminki örneği devam ettirelim. 20 bin dolar yatıran Ali Bey, filanca Forex demiştik yanılmıyorsam. Filanca Forex'e 20 bin dolar yatıran Ali Bey eğer 25 bin dolara çıkıp bu parayı çekerse, isterse 20 binden 25 bine gelirken 10 bin dolarlık swap ödemiş olsun veya spread ve swap ödemiş olsun. Forex şirketi 20 binden 25 bine çıkan bu şahsa 25 bin ödediği zaman 5 bin dolar net zarardadır efendim. Bu spreadler, swaplar, diğer komisyonların hiçbir manası yoktur. Yani şu çıkıyor karşımıza. Bu şirketler market maker'dır, yani piyasa yapıcı ve bu piyasa yapıcı şirketlerde giren çıkan T cetveli kadar temiz söylüyorum, giren çıkan usulü kar vardır. X kişiden 10.000 girdi, 5.000 çıktı, 5.000 biz kazandık şirket olarak. X kişiden 10.000 girdi, 15.000 çıktı, biz 5.000 kaybettik şirket olarak. Arada yaptığı işlemlerin hepsini unutun efendim. İşlem hacmini, şunu bunu hepsini unutun. Bunların hepsi hikayedir. Size anlatılan paşa paşa hikayelerdir. Dolayısıyla Forex şirketleri Türkiye Cumhuriyeti'nde SPK denetiminde olan Forex şirketlerinin para kazanma şansı yatırımcıların kaybına bağlıdır. Yani kazanan yatırımcı ise kaybeden Forex'tir. Kaybeden yatırımcı ise kazanan Forex'tir. Dolayısıyla bu bilgilendirmeyi yapmak istedim. Çok kafanız karışıyor zaman zaman. Çok sorular geliyor. Yurt dışında ne gibi değişiklikler vardır ona da değineyim. Bilginiz olsun. Bazı şirketler vardı ki straight thought process'te çalışırlar. Başka kurumlara aracı olanlar. Ya da Electronic Communication Network dediğimiz ACN bağıyla çalışanlar vardır. Bunlar ACN özellikle kesinlikle spread almaz. Yani al-sat fiyatları aynıdır. Ancak ne yapar? Yapmış olduğunuz bütün total volüm üzerinden, hacim üzerinden sizden belli komisyon alırlar. Dolayısıyla çok daha adilanedirler. Çünkü kazanıp kaybetmeniz onları etkilemez. Onlar sadece sizin yapmış olduğunuz bütün volüm üzerinden bir komisyon alırlar ve riski de başka şirketlere sattıklarından dolayı siz ne kazanırsanız kazanın şirket parasını kazandığı için umurunda olmaz. Hatta kazanmanızdan memnun bile olurlar. Çünkü volümünüz daha da yükselir. 10.000 dolarla başlayan bir adam 100.000 dolara çıktığı zaman tabii ki 10.000 dolarla yaptığı hacmin 10 katını yapacaktır 100.000 dolarla. Dolayısıyla şirkette 10 katı kadar komisyon kazanacaktır. Bu nedenle yurt dışı firmalara belirli şekilde yatırımları engelliyorlar. Belirli şekilde kartlarla yapacağınız fonlamaları engelliyorlar. Oradan zaman zaman çektiğiniz paralara müdahale ediyorlar ve bu şekilde Forex'i, yabancı Forex'leri öcü gibi göstererek Türk aracı kurumlarına para kazandırmaya devam ediyorlar. Peki ikili opsiyonlar da aynı mı? Aynı mantıkla çalışıyor? Bazıları aynı mantıkla çalışıyor olabilir ama çoğu değil. Çünkü ikili opsiyonlarda durum biraz farklı. Burada yapılan sistem, ikili opsiyondaki sistem yukarı ve aşağı sistemi ve belirli vade sonları var. Yani expire time dediğimiz vadeleri var. Örnek veriyorum, 14.30 vadesine Euro dolara 100 dolar yukarı doğru işlem kontratı alan bir kişi, diğer bir kişi de yine 14.30'a aşağı doğru bir kontrat alan bir kişi. Yani iki kişi var örneğimiz. A kişisi, B kişisi. Biri yukarı, biri aşağı kontrat alıyor. İkisinin de ağırlığı 100'er dolar. 14.30'da aynı anda girilmiş bu pozisyondan sadece biri kazançlı çıkacak ve parası muhtemelen 180 dolar olacak. Bu civarlarda çünkü karlar. Diğerinin ise 100 doları yitecek, yani yok olacak. Dolayısıyla kazanan 80 kazanırken yüzde, kaybeden %100'ünü kaybettiği için %20'lik bir makas farkı oluşuyor. Bunun tabii ki hepsi ikili opsiyon şirketine kar olarak gitmiyor. Çünkü her zaman 50'ye 50 işlem hacmi tutturulamaz. Masrafları şunları bunları düştükten sonra aşağı yukarı her bitiş vadesinde %2 gibi net kar elde eden bir şirket örneğidir binary'ler. Tabii bunlar lisanslı olmaları ve büyük firma olmaları da gerekmektedir. Çünkü merdiven altı firmalarda böyle bir durum da olmayabilir. Dikkat edilecek husus aslında şudur: global olması, çok memleketle çalışması. Yani şirketler vardır ya, sadece Türkiye ile çalışıyoruz, bir de işte İngilizcemiz var, iki dil. İşte şu ülkeyle çalışıyoruz, bu ülkeyle çalışıyoruz. Hayır, bakın ki en az 20 ülkeyle, 25-30 ülkeyle çalışır olsun bu şirketler. Neden? Ne kadar çok ülkeyle çalışırlarsa aslında dengeyi o kadar rahat kurarlar. Yani girdi çıktı dengesini o kadar rahat kurarlar ve sizin kazandığınız para şirkete hiçbir şekilde batmayacağı için rahatlıkla paranızı alabilirsiniz. Çünkü her ödenen para aslında bir reklamdır. Yani bir kişi 1000 dolardan 80 bin dolara çıktığı zaman, çektiği zaman o parayı, özellikle testimonial'da gerçek reel kişiler kullanıldığı zaman dünyada inanın bana o şirkete para yatırmak istemeyecek kişi kalmaz. Dolayısıyla iyi bir örnektir bu paraların ödenmesi ve şirketler de gittikçe bu doğru yola doğru kaymışlardır. Ve gittikçe çürük şirketler, merdiven altı şirketler yavaş yavaş bu piyasadan silinerek kaybolmaktadırlar.
Sizlere önerim, Forex çok seviyor olabilirsiniz ama neyin içinde olduğunuzu bilmeniz lazım. Nasıl bir durumun içinde olduğunu bilmeniz lazım. Şirketin ne şekilde para kazandığını bilmeniz lazım. Bunu size anlatmıyorlar. Dolayısıyla bunu izah etmek istedim. Eğer bunu bilirseniz ona göre ayağınızı yorganınıza göre uzatırsınız ve ona göre tedbirlerinizi alırsınız. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.